Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugünkü yapacağımız etkinliğimiz P V P Düello. Çünkü pazar günü P V P'lerimiz resetlenecek. O yüzden elmas kasmanın en kolay yolu P V P düelloları bütün karakterlerinizle yapmaktır. Ve hiç vakit kaybetmeden videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar merhaba, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün P V P düello kasacağız. Çünkü pazar gününe iki gün kaldı. Elmas kasmak için kolay bir yöntem ve sizlere bunları paylaşmak istedim. Hemen başlıyoruz. Evet, geçen hafta kasmıştık. Günlük P V P itemimizi almışız. Evet, ilk rakibimizle Türkiye geldi. Türkiye. I S O, I S O altmış beş. Türk bir arkadaşımız. Evet I S O, ne yapıyorsun kardeşim? A F K mısın? Gel. Oo. Oo. Dur la bir. İso ne yapıyorsun İso? Dur bir ya, sakin ol. Bir şey konuşacaktık. Yalnız İso beni dövecek. Haberiniz olsun. Adama vuramıyorum çünkü o bana iyi vuruyor bak. Stun'ı da yediremedik. Çok güzel. Evet İso'cuğum. Geziniyorsun geziniyorsun da niye geziniyorsun? Zaten döveceksin beni. Benden üstünsün belli. Deniyor bakalım şimdi, şansını deniyor. Evet, stun'ı yedirdi. Güzel. Benden pingi benden düşük olduğu için ben, bende hep kırmızı gösteriyor. Onda, onun internet çok iyi şu an. Benim internetim tabi evde tek ben kullanamam, kullanan olmadığım için hep ben pingli oynuyorum. Her zaman kırmızıyım ben. Ya bu kadar mı vurabilirim? Hayır. Eyvah eyvah eyvah. Abi damage yemiyor herif ya. Ah be. Berabere bitti. Yok, vuramıyorum ki adama. Yine iyi dayandım yani. Güzel I S O altmış beş. Tebrik ederim. Güzel oyundu. Yalnız fazla kaçak oynadın. Hep bekledin, hamle bekledin. <clears throat> Biraz daha atak oynasaydın belki daha çok biterdi. Evet, sıradaki rakibimiz bu eski bir setti yanlış hatırlamıyorsam. Eski setti evet, bir ara bende de vardı. Evet, şimdi dengemiz olmayan birini gönderdi. Bunu hiç sevmiyorum. Bu oyundaki hiç sevmediğim özelliklerden biri dengin olmayan adamı sana veriyor. Çok saçma. Ver benim gibi adamı ya. Bu adamı niye bana verdin şimdi? Bu adamla biz ne yapacağız ki? E, tamam. Oha, adam damage yemiyor.
Nasıl lan? Bunu bana biri açıklayabilir mi? Bu adamın çerçevesi kırmızı bile değil. Bana niye bu kadar fazla vurdu? Ya var bu işte bir enayilik ama ben anlamıyorum. Bunlar bana nasıl vuruyor lan? Uy, gene iyi vuruyor ha. Utanmasa kesecek yani. Vallahi utanmasa kesecek ya. Terbiyesiz. Biraz saygılı ol ya. Ben çok ara vermişim. Çok. Çok ara verdiğim için problem yaşıyorum. Rakip. Gel bakalım. Bu arada e, yorumlarda da izliyorum. Ya bu kim ya? Yorumlarda izliyorum arkadaşlar. Guild değiştirmeyi düşünüyorum. Guild'de hiç kimseyi tanımıyorum. Rastgele bir guild'e girmişim. Ya sen ne yapıyorsun kardeş ya? E sonra hadi git ya. Bunu niye veriyorsun sen bana ya bu adamı? Hiç zevkli değil. Al. <laughs> Allah'ım yarabbim. İnsanın istenmediği ot burnunda bitermiş ya. Bak üç tur cadı geliyor. Cadıdan başka oyun oynamıyor. Oyuncu oynamıyor musunuz lan siz? Neden bu cadı merakı? Ya bir git ya. Bak bu stun'ı her türlü yediriyorsun. O yüzden bu stun'ı kullanacağım. Daha güzel bir combo oldu. Bence. Aynen iki stun kullanacağım bundan sonra. Tekrardan platine yükselttik. Başka bir karakter gelsin platin şeyde ya, platinde. <clears throat> Sadece cadı vermek zorunda değilsin ki. Ne kadar ağladım ya. Ne verirsen ver ya. Bu ne ya? Renge bak. Lan utanmıyor mu lan o renkle gezmeye? Ah, bu da bizden. Bizden üst seviye bir arkadaşımız. Çok güzel. Adama bak ne vurdu lan bana. Oo, bu ne oğlum? Anladınız mı siz de? Ben hiçbir şey anlamadım. Ya ne dersen bu herif kırk milyon falan. İşte bahsetmek istediğim konu da buydu. Yani statü yok. Yani bu tür oyunlarda şöyle olması lazım. Ya çok ağır farklar olmaması lazım ya. Hadi tamam beş altı milyon yüksek olsun da abi ben şu an yirmi yirmi beş milyonum, örnek veriyorum. Az önceki adam en az kırk milyon diye. Ya da daha fazlaydı. Bana iki tane vurdu herif. <laughs> Enteresan. Erçin diye bir arkadaşımız gelmiş. Türkler de var bu arada burada. Ha, gittik bedavaya. Erçin, oyuna yeni başladın herhalde kardeşim. Kusura bakma. Evet, platinden yükselemedik daha. Platinden düşüp düşüp duruyoruz. Tam platinde <laughs> oynuyoruz. Tak altına düşüyoruz ya. Evet, gene bir kasmış aga geldi. Hadi bakalım. Yok, aynıyız. İyi bir dengimiz gelmiş. Bu da cadı galiba. Lan herkes cadı oynuyor ya. Demek ki bu cadı güzel bir karakter. Daha ben oynamadım hiç. Benim bak, stun'ı yedirdik. Tamam, eyvallah. Evet, bu da damage yemiyor. Evet, bu biraz bir şeyler yedi. Birazcık uzaklaşalım. Hop. Aynen, ben bu stun'ı kullanmamakla hata yapmışım. Bak bu stun'ı her türlü yediriyorsun.
Wait. Cadı abi. Kora kor bir mücadele. Ben böyle mücadeleleri seviyorum. Bak açık konuşayım. Şu, şu adamın oynayışı hoşuma gitti. Neden? Çünkü kaçmadı. Güzel. Zevk aldım. Keyif verdi bana. Kendisine de teşekkür ediyorum burada. Gayet güzeldi. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz. bin dokuz yüz otuz bir olduk. Bu kim? Assassin. Bu da güzel karakter ha. Oo, bu bizi var ya paket edecek. X X V. En az otuz lira bu herif. Baksana nasıl vuruyor abi. Yani dayağı yedik. Dur abi dur. <laughs> İyi biraz dövdüm bari. Yapma. Kaç oradan. Gelme abi gelme. Çok zorsun sen. Abi hiç vuramıyorum herife ya. Ne var oğlum senin üstünde böyle? Ha abi şuna ya. Adama yirmi yirmi vuruyoruz lan. Aslında bak abi işte. Denge. Adam dengim değil yani. Az önce benim oynadığım o karakterler gibi mesela. Bir Erçin diye bir kardeşimiz geldi. Aynı pozisyondaydık. Bir yolunu bulmamız lazım. Bak platinde zor. Platin zormuş gerçekten. Platinde oynamak. Demek ki platine gelmek için platinde win alma. Aha. <laughs> Gene dayak yiyeceğiz. Platinde oynamak için en az otuz kırk lira, kırk milyon olman lazım demek. Bunu anladım ben. Çünkü altını rahat geçiyorsun. Bu adamı niye bana verdin gene? Adamı kastırmak için verdin değil mi? Ey Allah'ım yarabbim. Biraz daha kontrollü oynayalım ben. Daha kontrollü oynayacağım. Ama illa bir şeyini yiyoruz bu adam. Baksana abi nasıl vuruyor ya. Yine iyi dayandım ben bu herife ha. Arkadaş. Şu an E P'lere bak gitti nereye attı bak. Biraz da acele ediyor ha.
Abi hiç vuramıyorum herife ya. Vurabilsem. Yine attı o skill'i. O skill. Ha, ultisi gelmiş. Ultisi de benden önce geldi. Büyük ihtimal kullandığı bir itemla alakalı. <laughs> Hadi lan. Yapacaksın. İnanıyorum. Vallahi kazandım. Yemin olsun kazandım. Taktik yaptım, kazandım. Bak benden adam en az benden on beş milyon fazla. En az bak. Harbiden taktikle kazandım. Demek ki bazı oyunlarda down dum bam güm girmeyeceksin. Çok güzel. <laughs> Vallahi oyaladık oyaladık bir şekilde kurtardık kendimizi ondan. Evet, bu sefer de bir yılbaşı kızımız geldi. Nasıl bir Niko ya? Dolarlar molarlar. Demek ki ben çok zenginim diyor. Geldik, gel bakalım. Hoş, git başımdan. Bir stun. Sonra bir stun daha. Aa, aa, bas lan bas. Baba yemedi onu da. Evet, bu az önceki abimizden biraz daha değişik bir arkadaşımız. Yok abi yok, herif dövüyor bizi ya. Ağzımı burnumu kırdı yani. Bak. Evet, stun'ı da yemiyor. Ben niye vuramıyorum bunlara ya? Acaba bende bir hata ne burada acaba ya? Bende bir hata var. Anlamış değilim ya. Bir hata var. Bana buradan yardımcı olun. Bendeki hata nedir? Allah Allah. Hiç vuramıyorum ya. Çok enteresan. Şu statlarıma bakmak istiyorum. S D R, S D R artışı, kritik aktivasyonu, Savdel.
Yorumlarda yazın beyler, ben niye vuramıyorum? Eksiğim nedir? Evet, paralar geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. İleriki videolarda devam edeceğiz. Ne tür videolar istiyorsanız da kanalımızda bize yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugün P V P duelle yaptık. Yarın başka bir şey yaparız. Daha sonraki güncellemelerden bahsederiz. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız bize yorumlarda yazsınlar. Facebook gruplarında falan bütün videolarımı paylaşıyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.